Bugün çok güzel bir uygulamayla karşınızdayız. Bugün size Zoom uygulamasını anlatacağım. Zoom uygulaması nedir? Ee, niçin kullanılıyor? Nasıl indiriliyor? Onunla ilgili e, kısa bir sunum yapacağım size. Zoom uygulaması video konferans uygulaması dediğimiz uygulama. Özellikle korona döneminde e, insanların en çok kullandığı bir uygulama. E, Türkçe dil desteği olmadığı için maalesef insanlar çoğu kullanamıyor ve sürekli bununla ilgili sorular geliyor bize. Özellikle öğretmenlerin seminer dönemlerinde kullandığı bir uygulama. Bunun için de e, bununla ilgili bir video çekme gereksinimi duyduk. Önce Zoom uygulamasını nasıl indireceğiz, nereden indireceğiz onu anlatacağım sizlere. Android e, işletimden e, Play Store'ya giriyoruz. Play Store'den uygulama bölümüne Zoom yazdığımızda arama başlatıyoruz. Zoom Cloud Meetings görüyorsunuz zaten. Ee, buradan direkt uygulamayı e, indiriyoruz. Ben önceden indirdiğim için burada aç e, sekmesi çıktı. Buradan kapatıyorum. Ondan sonra e, telefondan tekrar gireceğim Zoom uygulamasına. Zoom uygulamasına girdim. Buradan karşımıza bir ekran geliyor. Bu ekran ne işe yarıyor? Onu anlatacağım sizlere. Ee, başlangıçta Join a meeting. Join meeting nedir? Var olan bir görüşmeye katılma. Yani bir arkadaşınız bir görüşme başlatmış. Size e, biraz sonra içeriden I D adresi nerede, nasıl alınır onları da göstereceğim. Size bir link ya da bir I D adresi gönderiyor. Bu I D adresine girerek Join a meeting tuşuna basarak direkt e, görüşmeye katılabiliyorsunuz. Var olan bir görüşmeye katılmak için Join a meeting. Daha sonra e, Sign Up neye yarıyor? Sign Up yeni bir hesap oluşturuyoruz Sign Up tuşuna basarak. Yeni bir hesap oluşturmak için kullanıyoruz. Sign In ise var olan hesaba girmek için kullanıyoruz. Bunları şimdi e, bizim bir hesabımız önce oluşturduğumuz için direkt şimdi gireceğiz biz. Ama e, hesap nasıl oluşturulur onu da göstereceğim size. Sign In'e girdiğimizde buradan eğer önceden bir hesap oluşturmuşsanız e-mail adresinizle e, ve şifrenizi girerek direkt giriş yapabilirsiniz. Ben Google hesabımla önceden bir hesap oluşturduğum için Google'a tıkladığımızda buradan sayfa kendiliğinden yükleniyor. Bekliyoruz şu an. Tıklıyoruz buradan oluşturduğumuz hesaptan. Şu an uygulamaya girdik.
Şu an uygulamaya girdik. Zaten ben önceden de oluşturduğum için, giriş yaptığım için rahat bir şekilde girdik. Şimdi New Meeting. New Meeting neye yarıyor? New Meeting e, görüşmeyi eğer siz ayarlıyorsanız New Meeting'i tıklıyorsunuz ve görüşmeyi başlatıyorsunuz. Join ne işe yarıyor? Join ise başka birisinin başlattığı görüşmeye katılmak için kullanıyorsunuz Join tuşunu. Ondan sonra yan taraftaki Schedule, o neye yarıyor? O ise herhangi bir e, herhangi bir planlanmış bir e, görüşmeniz varsa bir sonraki tarihlerde e, onun için kullanılıyor. Share screen ise e, bu da e, konuşma esnasında, görüşme esnasında ekranı paylaşmak için kullanıyorsunuz. Biz ne yapalım? Şimdi bir e, görüşme oluşturalım. New meeting diyoruz. Görüşmeyi oluşturuyoruz. Start a meeting diyor. Tıklıyoruz Start a meeting'e. Bunu ben şu an e, görüşmeyi başlattık. E, buradan e, ses tuşu var. Ondan sonra video tuşu var. Ekran paylaşım var. Herhangi bir arkadaşımızı davet etmek istiyorsak o var. Ondan sonra biz e, ses tuşuna basarak sesi kısıp açabiliriz. Ondan sonra videoyu, ekranı kapatıp açabiliriz. Ee, ekran paylaşımı yapmak istiyorsak buradan direkt share tuşuna basıp paylaşım yapabiliriz. Birisini davet etmek istiyorsak burada zaten e, topluluk şeklinde görünüyor. Buna basıp e, paylaşım direkt birisini e, davet edebiliriz. Ondan sonra ben size I D adresi nasıl alınır, oradaki şifre nasıl alınır onu göstereceğim. Yukarıda Zoom diye bir e, sekmemiz var. Zoom'a tıkladığımızda burada bir e, Meeting I D çıkıyor. Meeting I D e, üstünü tıkladığımızda kopyalıyor ve bunu kopyalayıp herhangi bir arkadaşımıza gönderebiliyoruz. E, ya da burada bir de password'umuz var. Eğer arkadaşımıza gönderirsek şifreyi de gönderiyoruz ki o I D'yi girdiğinde bir de şifre isteyecektir. Şifreyle giriş yapıyoruz. Ya da burada bir linkimiz var. Linki kopyalayarak gönderdiğimizde oradan da giriş yapabiliriz. Ee, Zoom'un genel olarak kullanımı böyle. Basit bir kullanımı var. Ee, bunu e, kapatmak için de orta tuşa bassak ya da geri tuşuna bassak kapanmıyor. Sadece end, end'e basarak ve end meeting for all tıklayarak görüşmeyi sonlandırıp kapatabiliyoruz.